Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhabalar. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Kirazlarımızı görüyorsunuz. İç kurdu ilaçlaması yapıyoruz. Öncelikle şunu belirteyim. Ee, bugünkü konumuz iç kurdu ve ilaçlama hakkında olacak. Ee, bu iç kurdundaki ikinci ilaçlamamız, yani ilk ilaçlamamız değil arkadaşlar. Bunu belirteyim. Yani bu saatten sonra zaten e, kurt ilacı yapsanız da bir faydası olmaz. Şimdi bugün ayın Haziran'ın on üçü. İlk ilaçlamasını Haziran'ın üçünde babam yaptı maalesef. Ben gelemedim tarlaya. Ee, elimizde ilaçlama yapıyoruz. Turboyu kullanmıyoruz şu anda. Ağaçlarımız yüksek maalesef, dal çarpması vesaire sonucu yukarılarda kurt olabiliyor. Şimdi kullandığımız ilaçları ben size bir göstereyim neler attık. Şimdi ne atıyoruz? Birinci ilaçlamada ne attık? Onlardan bahsedelim biraz. beş yüz seksen burada. Yani yine reklam yapmaya gerek var mı bilmiyorum ama yani yine reklamın dibine vurmayalım traktörle ilgili. Seven var, sevmeyen var şimdi New Holland'ı arkadaşlar. Evet. Bu sene ilk defa kullandığımız bizim kiraz tüccarlarının bu sene ilk defa tavsiye ettiği, e, yıllardır Deltametrin, Desis, Calypso kullandık. Bu seneki ilacımız Maverick iki F, Adama'nın ilacı arkadaşlar. E, paketi iki yüz elli gram geliyor. İlacın fiyatı yüz yetmiş lira civarında. yedi yüz elli litreye atılıyor bir tanesi. E, biz şu anda altı yüz kiloya attık. Daha dozajlı olsun diye şu şekilde şuraya da odaklayayım sizler için. E, yüz litreye kaç yazıyor? Kiraz yazmıyor burada ama e, elma yaprak bükeni, kiraz aynı şeye denk gelir aşağı yukarı. on dört günlük bir koruması var. Ama havalar yağışlı giderse bu on dört günlük muhafaza kurtarmaz demiş, dediğim gibi. Haziran'ın üçünde attık. Bugün Haziran'ın on üçü. on gün sonra tekrar ikinci ilaçlamasını atıyoruz. E, bu saatten sonra biz zehir kullanmayız herhalde. Zaten kirazlarda e, toplanmaya hemen bir haftası var yok bir şey arkadaşlar. beş sekiz güne toplanır. E, şimdi bugün attığımız ilaçlamanın içinde şunlar var. Tona altı yüz litreye bir tane Maverick iki F salladık. Ardından e, on sekiz on sekiz on sekiz yaprak gübresinden her ilaçlamada e, atıyoruz. Yani Manolya'dan sonraki attığımız ilaçlamanın hepsinde on sekiz on sekiz on sekizden e, tona üç kilo dört kilo sallıyoruz. E, yani bunu biz yirmi beşer kiloluk çuvallarla alıp Kendimiz tartıp tartıp sallıyoruz her seferinde ki yapraktan da beslesin ağacı. E, bu sene ağaçlarımıza taban gübresi vermedik. E, sadece tabandan yüzde kırk altılık üre verdik arkadaşlar. E, üst gübresi verdik sadece. Taban gübresinin yerine geçsin diye yapraktan besleme yapıyoruz. Ayrıyeten e, on üç sıfır kırk beş buçukluk potasyum çözeltimiz var. Çözelti demişim. E, tozumuz var aynı on sekiz on sekiz toz gübre gibi. Ondan da salladık. Potasyum ne işe yarar onlardan bahsedeyim. Potasyum arkadaşlar meyvenizin tatlanmasını, şekerlenmesini, e, renk yapmasını sağlar. Bu kilodan avantaj sağlar ama çok sıcak memleketteyseniz kirazınızı çok çabuk karartmaya da sebep olabilir. Bu da, bunu da düşünmek lazım. Buna dikkat almanız lazım. Ee, <clears throat> ayın üçünde biz şunları attık arkadaşlar. Mavrik'ten salladık iç kurdu için. O zamanlar kirazın rengi e, saman sarılığı ve hafif bir ben düşme vardı. Nasıl söyleyeyim? Kirazımız şu şekildeydi. Bazıları bu şekildeydi. Bazıları daha aynen şu şekilde gök bir şekildeydi arkadaşlar. Şöyle gördünüz. Ee, içine büyütmesi açısından ciberelik asit attık. Giberelik asit nasıl e, derseniz ona. Ee, o zaman ne attık başka? Ee, mantar monoli ilacını sallamadık. Manol ilaçlamasını daha önceden yapmıştık. Dediğim gibi yaprak büke, e, yaprak gübrelerini, ciberelik asit, iç kurdu ilaçlaması ve duruma göre e, ilaçlamaya yayıcı yapıştırıcı da salladık. Gerçi Mavrik e, yağlı ilaç olduğu için yine de gerekmiyor olsa da attık yine de yayıcı yapıştırıcı önemli yağmurlardan yıkanmaması açısından. Şimdi baktık, gözlemledik ki şu durumda ağaçların tepelerinde canlı canlı kurt var arkadaşlar. Ee, sanırım bilmiyorum ya ilaçlar fayda etmiyor. Benim iki yıldır e, çözemediğim bir sorunum var. İlaçlarımız fayda etmiyor mu geliyor aklıma, yoksa biz mi yanlış uygulama yapıyoruz kaç seneden beri? Bu son iki üç yıldır kirazlarımız maalesef yukarılarından kurtlanma yapıyor. Bunun önüne bir türlü geçemedik ama aşağılarda ve gövdelerde sıkıntı yok. Yani maşallah güzel kiraz olmuş. Şimdi bu ilaçlar kurt girdikten sonra maalesef etki etmiyor tahminimce. O yüzden ilaçlarınızı size şöyle söyleyeyim. Hiçbir şekilde kırmızı renk düşmeden, kırmızı renk tenesi düşmeden veya bir tane düştüğünü gördüğünüz an itibariyle iç kurdu ilaçlamasına başlayın. Daha da yani hasat zamanına kadar hiç gününü aksatmadan sürekli iç kurdu ilaçlamasını ağacınızdan eksik etmeyin lütfen. Yani biz yanıyoruz bunu sürekli. Yandık bu işten sürekli. Tepelerde kurt oluyor maalesef. Yani tepe dediğim bir ağacın beş metre yukarısından sonrası, dört metre yukarısından sonrası kurtlanıyor.
Ee, şimdi bu kurtlu olan ilaçlar, kurtlu olan kirazlar zaten bizim bir işimize yaramaz. Önemli olan şu aşağıdaki kirazlarımızı fazla şeyden koruyalım. Yani aşağıdakiler kurtlanmasın bari. Şimdi başka size söyleyebileceğim neler var? Sorduklarınızdan. Kiraz piyasasından bahsedelim biraz. Şimdi büyük ihtimal piyasa on iki liraya düştü herhalde. Türkiye geneli on iki on beş lira. Ama bizim toplama mevsimi geldiği zaman bu ihracatlık kiraz yedi liraya kadar düşecek. Şöyle biraz ilerleyelim, babam sırayı doldurmak üzere. Elimizle atıyoruz dedim ya. Yavaş yavaş. Maşallah çok güzel kiraz olmuş. Şöyle kaldıralım. Zarar gelmesin. Havalarımız yağmurlu gidiyor. Ee, dal çarpmaları vesaire oluyor. Şimdi şundan da bahsedeceğim. Traktör bir saat boyunca, gerçek bir saat boyunca kaç saat yazıyor diye bir e, şeyimiz var. Merakımız var. Onu deneyeceğim bu sefer. Bu tarlada, tarlaya geldim. Traktörümüz sürekli ilaçlama boyunca Roland'de çalışacak. yedi buçuk gazda çalışıyor. Saat tuttum. Ee, saat onu yirmi dört geçe. Traktör saatimiz iki yüz kırk iki nokta dörttü arkadaşlar. Ben tam e, bir saat sonra bundan, yani on biri yirmi dört geçe tekrar traktörün ibresine bakacağım. Videoyu orada devam edeceğim. Bakalım traktörümüz Roland'de gerçek bir saatle ne kadar saat yazmış olacağını buradan çözeceğiz arkadaşlar. Noktaya koyacağız. Daha da fazla açı yapmaya gerek yok. Araştırmaya, düşünmeye. Deneyip görmüş olacağız yani arkadaşlar. Yok bay efendim yüz saatte bir saat yazıyor, yüz dakikada bir saat yazıyormuş da falan filan. İnanmıyorum. Traktör öyle bir saat yazıyor ki. Yani gerçek saat neyse onun aynısını yazıp geçiyor. Eski saatler gibi devre göre yazmıyor yani saati. Ben öyle hissettim ama deneyeceğiz. Göreceğiz, deneyeceğiz, göreceğiz.
Nasıl durum vaziyet? Şöyle bir yorumlayın bakalım. Kirazların kalitesi falan filan. Bakın bunlar hep ikişerli ikişerli olmuş. Bu ağaç, bu ağacın cinsi çok güzel arkadaşlar. Size söyleyeyim. Böyle birkaç ağaçım, ağacım var. Her sene verir Allah'a şükür, bizi boş koymaz. Ama bazı da ağaçlar vardır ki yirmi yaşına gelmiş, yirmi yaşına gelmiş, boyu yedi sekiz metreye ulaşmış nereden baksanız. Bir bakraç dahi kiraz vermiyor arkadaşlar. Bunlar nasıl oluyor? Yani bunlar kısır mıdır yani arkadaşlar? Halbuki hepsi aynı sene dikildi, aynı yerden alındı, aynı fidan dikildi, hepsi aynı yaşında. Şunu da demeden geçmeyeyim. Tarlanız ne kadar güneş görürse, araları ne kadar genişse kalite o kadar güzel oluyor. Tat o kadar güzel oluyor. Mesela görüyorsunuz şu anda aralara denk gelenler birbirine kapatmış iyice. Ee, yerde full gölge var. Güneş bile tam girmiyor da bana. Yani böyle aralardaki kirazların tatları zayıf oluyor. Bir. Ee, kara lekeye daha yatkın oluyor. İki. Havasını almıyor. Üç. Yani biz bunu iki bin üçte diktik ama keşke çapraz dikim yapaydık. Şöyle baktığınız zaman ağaçların hizası düz düz. Onu çapraz dikseydik biraz daha hava alma olasılığı artardı. Veya turboyla attığımız zaman birbirine dal çarptıydı, ettiydi, derdi olmazdı. Durum vaziyet böyle arkadaşlar. Yani tecrübelerimi aktarıyorum sizlere, tecrübemizi. Bu işlerle ilgili yeni dikecek olan varsa veya böyle bilgiler hakkında öğrenmek istiyorsa verimli olacağını düşünüyorum. Bunlar sıfır dokuz yüz ziraat. Eski Napolyon cinsi kiraz arkadaşlar. Uzun saplı, ihracata uygun. Bakın ağaç. Yani ne farkı vardı bu gurmeye yönelmiş yani. Bu bunun bir yaprağı yeşil, bir yaprağı niye sarı mesela? Muamma, bunlar hep soru işareti. Mühendis de getirsem bunu anlayamıyor yani. Ne yapacaksın edeceksin? Her zaman için ilacınızı, ilacınız demişim, kiraz ağacınızı, kiraz fidenizi, fidanınızı bildiğiniz yerden alacaksınız. Yani ya dört dörtlük emin olacaksınız ya da gidip kendiniz aşılama yapacaksınız. Mesela şu ağaç maşallah. Nereden baksanız elli yüz kilo kiraz var ortalama, örnek veriyorum. Yani böyle ağaçların uçlarından, verim veren dalından alacaksınız anacınızı, gidip aşılayacaksınız yani. Başka bir yolu yok bu işin. Ama bu sene kiraz işi iyice yine sıkıntılı, yine sıkıntılı. Isparta Atabey mevkisinde Haziran'ın sonuna doğru mevsim geliyor, sezon geliyor. Kiraz para etmiyor ya. yedi liradan altı buçuk liradan kiraz satıyoruz. Yani ben nasıl para kazanayım bu işten, aklım ermiyor. Yani o dediğim Maverick ilacın tanesi yüz yetmiş lira yani. Tona maliyeti iki yüz iki yüz elli liraya denk geliyor. Daha bunun yaprak gübresiymiş falan filanıymış yani toplasanız beş yüz altı yüz liraya tona masrafı bulacak. Ben bir işçiye burada temizinden otuz kilo ancak kiraz toplatabiliyorum. Bilemedin otuz beş kilo. Yani temiz dediğim direkt ihracatlık kasasına giren kiraz. Yani işçi masrafını göz önünde bulunduracak olursak bir kilo kiraz yedi liraysa işçi diyelim, örnek veriyorum size yüz yüz yirmi liraya mal oluyorsa yüz yirmiyi böl otuz abi otuz beş kiloya. Yani bu demek oluyor ki işçi kirazı sattığın kirazın yüzde yüzde demişim dört lirasını, yani yedi liradan sattığımız kirazın dört liraya yakınını işçi kazanıyor, bize geriye üç lira para kalıyor. Ben bu üç liraya kendi yevmiyemimi sayayım. Su parasını mı sayayım? Kendi cebimden çıkan masraflarımı sayayım. Attığım ilaçlar fayda etmiyor, ona mı yanayım? Yani daha ne yapalım bilmiyorum. Yani üretmediğimiz zaman daha da kötüye gidecek. Bunu da biliyorum ama yani böyle gittiği sürece çok daha söken olur bu kirazları. Yani bizim Atabey'de kirazcılık bitti zaten, bitti. Böyle biz tek tük numune olarak kaldık. Yani geçen gün bir arkadaşla görüştüm Karaman'da, abi dedi on sekizden yirmiden otuzdan kiraz sattık dedi. Ya öyle olsa canımı ye, kurban olayım ya. Kurban olayım vallahi biz yedi liradan zor kiraz satıyoruz ya. Hayatımızda yedi liradan hiç daha ya. Bir, bir tane bile geçen sene zor sattık yedi liradan. Yani durum vaziyet bu çok düşük arkadaşlar. Pazara gidiyorsun en kötü bir meyve bilmem kaç lira. Oy oy. Vallahi durum sıkıntı arkadaşlar ya. Ne olacak, Allah sonumuzu hayretsin. Bu gidişle çiftçi diye bir şey kalmayacak gibi duruyor. Yani masraflar çok ağır oldu arkadaşlar. Gübre fiyatlarını biliyorsunuz. İlaç gübre parası zaten belimizi büküp atıyor ya. <laughs> İnsan bir de kurtlanınca iyice sinir olmaya başlıyor. Ne yapalım? Videoyu burada duraksatayım. Traktörün saatini deneyeceğiz dedim. Saati gelsin. Oradan tekrar yayına devam edip sonucu açıklayacağız. Haydi bakalım.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Saat tuttuk. Tam bir saat geçti. Saatimiz on bir yirmi dört geçiyor. Ve traktörümüzün saati iki yüz kırk üç nokta dört. Bu da demek oluyor ki traktörümüz Rolant'te tam bir saat çalıştı. altmış dakika çalıştı arkadaşlar. Traktörün saati tam bir saat yazdı. Yani bu devirli çalışsanız da devirsiz çalışsanız da zannımca gerçek saat ne yazıyorsa bu da onu sayıyor diye düşünüyorum. Yani bu Rolant'te tam altmış dakikada bir saat yazıyorsa gidip iki bin devirde daha fazla yazarsa bu işin tadı kaçar yani. Yani durum vaziyet bu şekilde. altmış dakikaya bir saat. Nokta arkadaşlar, bu video bu kadarlık olsun. Ee, bir dahaki videolarda görüşürüz inşallah. Bu arada kanala lütfen bir abone olun. Ee, videoları da beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayınız arkadaşlar. Sizden ricam olsun. Ee, o aşağıdaki beğen tuşuna basmak <laughs> zor olmamasa gerek inşallah diye düşünüyorum. Beğendiyseniz bu arada beni takipte kalmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.